Atomun proton ve nötronu çekirdekte olduğu için proton ve nötronu hareket ettiremeyiz. Ancak elektron atomun etrafında dolandığı için ve elektron burada serbest halde olduğundan dolayı elektron alınıp verilebilir. Doğru cevap A seçeneği. Bir cismin elektrikle yüklenmesi için elektron kaybetmesi ya da elektron kazanması gerekir. Nötron zaten nötron yüksüzdür ve çekirdektedir. Hareket ettiremezsiniz. Proton da aynı şekilde çekirdekte olduğu için hareket ettirilemez. Protondan veya nötrondan dolayı yüklenme olmaz. Yüklenmeler elektrondan dolayı olabilir. Doğru cevap C seçeneği. Başlangıçtaki X'in yükü eksi 2, Y'nin yükü artı 12'ymiş. Son durumda X'in yükü artı 2 olduğuna göre yükler korunumlu olduğu için başlangıçtaki toplam yük artı 10, son durumdaki toplam yük de artı 10 olması için Y'nin artı 8 kadar yük olması gerekir. Burada yükler yarıçapa göre paylaşılacağına göre X'in 2, Y'nin 8 yük olduğundan dolayı X'in yarıçapı 1 ise Y'nin yarıçapı 4 katı olur. Y'nin yükü artı 8Q, doğru cevap A seçeneği. Özdeş X ve Y iletken küreleri birbirine dokundurulup ayrıldığında X küresinin yük işareti değiştiği halde yük miktarı değişmiyor. Demek ki X diyelim ki artı yüklüyse eksi yüklü cisim dokunduruluyor. Eksi yüklü cisim dokundurulduğunda X'in yük işareti değişmesi demek, demek ki X'i tamamen Y nötrleyecek ve üstüne yük verecek. Yani X'in yükü başlangıçta artı Q ise son durumda eksi Q olacak. Y ile X özdeş olduğu için bu da eksi Q olacak. Sonraki durumdaki toplam yük eksi 2 olduğuna göre başlangıçtaki o zaman toplam yükün de eksi 2 olması için Y'nin yükü eksi 3 olması lazım. 1. Zıt işaretlidir. Doğru. İlk durumda Y küresinin yük miktarı X küresinin yük miktarının 3 katıdır. O da doğru, bulduk. Y küresinin yük işareti değişmez. 3 eksi 3Q iken eksi Q'ye düşüyor. Dolayısıyla yük işareti değişmiyor. Doğru cevap E seçeneğidir. K cismine eksi yükleri X cismi yaklaştırılırsa.
Eksi yüklü K cismi yaklaştırıldığında nötr olan X ve Y'nin üzerinde artıları kendine yakın olan yerde, eksileri en uzak yerde biriktirir. Burada K yüklü cisminden X'in veya Y'nin üzerine yük geçişi olmadığına göre ve yükler korunacağından dolayı X'in üzerinde kalan artı yüklerle Y'nin üzerinde kalan eksi yüklerin toplamı 0 olması gerekir. Dolayısıyla X ve Y'nin üzerindeki yük büyüklükleri eşit olacak. Doğru cevap A seçeneğidir. Yün kumaş ile ebonit çubuk birbirine sürtüldüğünde yün artı yüklenmeye meyillidir. Yani eksi yüklerini vermek ister. Ebonit de eksi yüklenmeye meyillidir. Eksi yükleri almaya çalışır. Dolayısıyla yün ve ebonit zıt yükle yüklenir. Başlangıçta bunlar nötr olduğuna göre son durumda yün artı Q kadar yük üzerinde biriktiyse ebonitin üzerinde de eksi Q kadar yük birikir. Sistemin toplam yükü öncesinde 0 olduğu gibi sonrasında gene 0 olur. Toplam yük korunur. Doğru cevap E seçeneğidir. İletken K ve L kürelerinin yarıçapları R, 2R, elektrik yükleri de eksi 3Q'ya artı 9Q'dur. İletken tel üzerindeki X anahtarı kapatıldığında küreler arasında yük alışverişi olur ve toplam olan 6 yükü paylaşırlar. 1'e 2 diye paylaştıklarında K'ya düşen yük miktarı artı 2Q olacaktır. Son durumda K'nın yükü artı 2Q olduğuna göre L'nin yükü de artı 4Q olur. Artılar hareket etmeyeceğine göre eksiler hareket edecek. K'nın yükü eksi 3Q'dan artı 2Q'ya geçebilmesi için K'dan L'ye doğru eksi 5Q kadar yük gitmesi gerekir. Doğru cevap D seçeneğidir. Pozitif yüklü K iletken küresi ile negatif yüklü L iletken küresi birbirine dokundurulduğunda yük büyüklüklerini bilmediğimiz için son yüklerinin ne olacağını söyleyemeyiz. Ancak burada pozitif yükler hareket etmeyeceğine göre negatif yükler hareket edecek. Yani L'den K'ya doğru bir yük geçişi olacaktır. K yük kazanacak, L yük kaybedecek. Toplam yük K ve L'nin üzerindeki toplam fazlalık yükün değişmeyeceğini söyleyebiliriz. Yükler korunur. Doğru cevap D seçeneği.
Yalıtkan maddelerin elektrik yükünü iyi iletemeyeceğini söyleyebiliriz. Çünkü serbest elektronları yoktur. Yükler yalıtkan üzerinde rahatça hareket edemezler. Çünkü üzerlerinde serbest yük yoktur. Elektriklenen yalıtkanlarda yük düzgün dağılmaz. Örneğin yün ile ebonit çubuğu birbirine sürttüğümüzde sadece sürttüğümüz yerlerde yük olur ve yük diğer yerlere dağılmayacaktır. Doğru cevap 1-3 B seçeneğidir. Pozitif yüklü X küresinin nötr olan Y küresiyle teması sağlandığında bir süre sonra Y küresinin de yüklendiğini görüyorsak demek ki Y küresinin üzerinden eksi yükler X'in üzerine gitmiştir. Dolayısıyla Y'nin üzerinde artılar serbest hale gelmiştir. K çubuğu eğer iletken olmasaydı Y'den X'e doğru yükün geçişini sağlayamazdı. K iletkendir. Yükler K çubuğu üzerinden hareket etmiştir. X küresinden Y küresine yük akışı hayır. Y küresinden X küresine yük akışı olmuş. Çünkü X pozitif olduğu için pozitif yükler hareket edemezler. Doğru cevap C. Metallerin serbest elektronları olduğu için metaller iyi bir iletkendir. Yükler iletkenler üzerinde rahatça hareket edebilirler ve cisimlerin dış yüzeylerinde bulunurlar. Ucu sivri olan iletkenlerde yükler sivri olan uçlarda daha fazla toplanır. Doğrudur. Doğru cevap E seçeneği.